Albümdeki şiirlerin seçiminde öfkenin değil sevginin, ayrıştırıcılığın değil birleştiriciliğin, karamsarlığın değil iyimserliğin, düşüncenin değil duygunun hakim olduğu, merkezinde sevgi ve insan olan şiirleri tercih ettik.
Dulkadiroğlu Belediyesi tarafından Şiirin Başkentinden Esintiler adlı program düzenlendi.
Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta, bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum.
İlimizin yetiştirdiği eğitimci, şair ve yazar Ramazan Avcı tarafından seslendirilen içlerinden Necip Fazıl, Abdurrahim Karakoç, Cahit Zarifoğlu ve Dost Ozan gibi 27 şairin şiirlerinin bulunduğu albüm, şiirin ve edebiyatın başkenti Kahramanmaraş'ta sanatseverlere dinletildi.
Rahmet düşmez dağlarıma, başak vermez buğdaylar sensiz. Denizlerde deprem olur, bir tsunami yıkar şehrimizi. Kar yağar harman zamanı, sen olmazsan.
Dulkadiroğlu Gençlik Merkezi'nde düzenlenen etkinlikte Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay ve vatandaşlar katılım sağladı.
İnanma duygusunu kaybetti kimi insan. Yalansız konuşmaz oldu dilleri. Ya hayır söyle ya da sus. Bu anlayış içinde yaşamayı.
Maraş'ımız hepinizin malumu, şairler ve yazarlar diyarı. Bu topraklar şairiyle, yazarlarıyla, edebiyatıyla nam salmış topraklar. Biz de Dulkadiroğlu Belediyesi olarak bu yeteneklerden, bu emeklerden, bu sanattan, bu beceriden faydalanmak adına bugün burada bir şiir gecesi organize ettik. Çok değerli hocam Ramazan hocamın büyük emekleriyle. Hepinizin malumu bizim somut olmayan değerler müzemizin içerisindeki o tam teşekküllü ses stüdyomuzda hazırlamışlar. Hakikaten çok çok güzel oldu. Bugün çok stresli bir gündü. Üstüne bir saat burada bu şekilde bu şiirleri dinledik. Çok dingin bir şekilde inşallah buradan evimize gideceğiz.
Programın ardından eğitimci, şair ve yazar Ramazan Avcı düşüncelerini Aksu Haber'le paylaştı.
Öncelikle böyle bir ortamı hazırladıklarından dolayı, bu şiir iklimini sağladıklarından dolayı ben Dulkadiroğlu Belediye'mize, Necati Okay Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyorum. Evet, bu farklı bir etkinlikti. Malum biz Bir şairleriyle tanınmış ve bir şairin başkenti konumunda bir şehiriz ve şairlerin başkentiyiz. Bu noktadaki düşüncelerimizi, bu noktadaki iddiamızı daha da kanıtlamak, daha da somutlaştırmak için buna benzer programlara ihtiyacımız var. Elbette ki bu albümün içerisinde bulunan 27 şairden mürekkep değildir şehrimiz. Yüzlerce şairimiz var. Fakat bu CD'nin içerisinde sadece 27 şairimizin şiirine yer verebildik, fazlasını almadığı için. İnşallah bundan sonraki çalışmalarımızda bu gelişerek devam eder ve sanatımıza, Kahramanmaraş özelinde Kahramanmaraş edebiyatımıza bir katkı sunabildiysek, UNESCO yolunda Kahramanmaraş'ımız için bir referans çalışma oluşturabildiysek ne mutlu bize.
Kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum.